Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A üç Definitive Edition Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. G T A üç Definitive Edition Mobile ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde telefon görevlerine başlamıştık. İlk telefon görevinde checkpoint'ten checkpoint'lere falan böyle araç sürmüştük. Bu bize telefonda iş veren adam, çünkü eğer benim sürücümden daha iyi performans gösterirsen diyor, senin için başka işlerim de olabilir vesaire falan demesiyle on beş checkpoint'in on dört tanesinden başarılı bir şekilde geçmiştik. Sonrasında da, e, bir grup adam alıp Diablo'ların bölgesine basıp oradan on tane Diablo'yu ortadan kaldırıp buraya geri dönmüştük. Gereksiz bir görevde. Neyse, şimdi kaldığımız yerden tam gaz telefon görevlerinden devam ediyoruz. Daha fazla G T A üç Definitive Edition Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve bize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayı bildirim yapmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Gang Car Roundup göreviyle devam ediyoruz, evet.
I want you to steal me some gang cars so we can do some nutty thing on our enemy turf.
Ha evet. Evet.
I want me a Mafia Sentinel, a Yakuza Stinger, and a Diablo Inferno so we can get up any gang in Liberty.
Mafya Sentinel'e ihtiyacım varmış. Bir Yakuza Stinger'ine ve Diablo Stallion'a ihtiyacım varmış diyor.
Drop them off at the garage in Newport and hear this.
Okey.
They're no use to me all broke up now.
Okey abi. Aa, kimse bize bulaşamaz falan vesaire demeye getiriyor. Abicim iyi diyorsun, hoş diyorsun da şimdi yani nereye götüreceğiz? Newport'a. Abi uğraş dur bu görevde ya. Ben bu görevden nefret ediyorum ya. Tamam, Yakuza Stinger'ı kolay. Yakuza kolay olanı. Tamam, Yakuza zaten bulunur. Asuka'nın olduğu yerde direkt olarak zaten Yakuza Stinger'ı var. Neyse, ee, onun dışında şu varış noktasına bir gidelim ya. Yok, varış noktasına gitmeye gerek yok. Tamam, arada bir garaj var çünkü, tam hatırladım. Ya zaten X-Recorder diğer ekran kaydedici uygulaması şu anda kullanmamın sebebi de bu. Bu görev çünkü arkadaşlar. Çünkü bu görev aşırı kanser bir görev. Özellikle o mafya sentinelini alana kadar var ya. Kaç defa öleceğimi, ölecek miyim, başımıza neler gelecek onu düşünmeden edemiyorum. Çünkü aşırı tehlikeliler, Leone'ler. Ve onlardan bir araç çalmak zorundayız. Diablo neyse, mesafe falan da uzun oluyor.
I used to be concerned
Çünkü iki kere Portland şehrine gidip gelmemiz lazım ki görevi tamamlayabilelim.
for an important event. Or family Sometimes you need a little help navigating life's tough spots.
Yani hakkımızda hayırlısı ya kısacası. Şu garaja koyacağız.
That's when I discovered Equinox.
Tamam, bu birinci araç. Tamam, bu birinci araç. Tamam. Yakuza çatı arabasını yerleştirdik buraya. Şimdi bize bir araç lazım. Bir kereye mahsus bir Portland şehrine gideceğim. Ve mafya sentinel çalmaya çalışacağım. Çünkü zor olan, e, kısım o ya.
Zor olan asıl amaç o ya. Onu halledersem zaten ya, e, Diablo aracını halletmemi gerektirecek bir şey kalmaz video içerisinde. Aracı alırım, buraya gelirim, video kaydına devam ederiz. Yani videomuza kaldığımız yerden devam ederiz. Hani gereksiz bir şekilde bir göreve on dakika böyle git gelli amelece harcamaya gerek yok. Sıradaki göreve geçeriz hızlıca. Video süresi de biraz kısalmış olur. Vaktinizden de çok gitmez. Yani ızdırap çekeceksek zaten Leonard'ı çalarken çekeceğiz. Onun dışında bir zorluğu yok görevin. Diablo, Diablo'lar o kadar güçlü değil zaten. Ama işte Leone'lerin güçlü olmasının asıl mevzusu shotgun'la geziyor olmaları. Adamlar daha neyle gezsin değil mi yani? Roket atarla mı gezsin? Anasını satayım. Ya shotgun'la gezmek nedir bu arada ya? Gerçekten inanılmaz. Neyse bu arada push it to the limit çalıyor abi. Limitlerimizi, sınırlarımızı zorlayabildiğimiz kadar zorlayacağız. Şüphesiz. Allah'tan bu görev için bir taktik var da belki çok problem yaşamayız. O da ne arkadaşlar? Direkt olarak Salvatore'un malikanesine gitmek. Orada çünkü zaten halihazırda iki tane Mafya Sentinel aracı var. Hiçbir Leone'ye falan vesaire denk gelmedik. Denk gelmemiş olmamız büyük mucize, büyük lütuf. Şimdi şu aracı bir alalım. Tamam. Şimdi buradan garaja doğru götüreceğiz abi. Tabii eğer aracı <laughs> hiç etmezsek. Tamam, çok önemli değil aracın hasar almış olması şu anda. Bir karşıya bir geçelim. Sağ salim. Tek parça halinde. One Piece. One Piece abi. Gidemiyor ki araç yağmur yağdığı için. Çık abi şuradan. Çık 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 çık. Çık lan. Ha? Allah'tan araç iyi bir araç da yine çıkabildi bir şekilde. Oho, Leone'ler canımızı sıkıyor. Neyse çıktık ama. Araç hiç dönmüyor şu anda. Dediğim gibi havanın yağmurlu olması zeminden kaynaklı. En azından böyle bir gerçekçilik var. Hiç yoktan iyidir. Çoktan iyidir kesinlikle. Tamam, triatlar falan sıkıntı yaratamaz bize zaten. Şimdi diğer şehre gidecek. Aracı tamir edecek. Ardından aracı garaja koyacak. Sonrasında Diablo aracı almak üzere ben geri döneceğim. Ama dediğim gibi ben Diablo aracı almaya giderken ki kısmı görmeyeceksiniz. Çok da bir şey olacağı yok zaten yani. Ama ciddi bir aksiyon çıkacak olursa aksiyon anında size gösteririm. Merak etmeyin, için rahat olsun yani. Ama asıl ızdıraptan kurtulduk tek seferde hem de. Ama dediğim gibi asıl mevzu ızdırap olması değil görevi sadece. Git gelle e, Anladım abi. Anladım abi. İşte bu yüzden ızdırap. Ya ben aracın bu kadar erken patlayacağını düşünmüyordum ama ya. Şimdi geri gidip bir daha mafya center'ı alıp tekrardan dönmem gerekecek. O zaman ben videoyu direkt durduruyorum arkadaşlar. İkinci aracı yerleştirdim sayın şu anda. Videoyu durduruyorum. Diablo aracını alıp buraya geldiğimizde kaldığımız yerden tam gaz videoya devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tekrardan seri bir şekilde devam ediyoruz. Herhangi bir aksiyon vesaire bir şey yaşanmadı bu arada. Ee, az önceki aracı <laughs> patlatmam dışında öyle pek de bir olay olmadı açıkçası. Ve görevi aslında rahat bir şekilde tamamladık diyebiliriz. Evet yani ve gerçekten mi ya? üç tane araç getir götür yaptık, canımızı tehlikeye attık, ızdırap çektik kısmen. Ve vere vere on bin dolar mı veriyorsun gerçekten? Allah cezanı vermesin seni, ne diyeyim yani. Yani ben sana ne diyeyim yani. Sana söyleyecek söz bulamıyorum. on bin dolar ne ya? on bin dolar ne ya? Ya bari araç başına on bin verseydin, hadi yirmi beş bin verseydin. O da sırf Yakuza Stinger'ı burada diye. Diğerlerini diğer şehirden getirtiyorum lan. Allah Allah ya. Biz canımızı tehlikeye atalım. Adamın yaptığı işe bak ya. Neyse. Sıradaki telefon görevi. Kingdom Come. Hadi bakalım. Ha, dinle. Bedford Point'e git. Ha, eski bir araca ihtiyacım var orada diyor. Abi böyle görev mi var lan? Böyle bir görev mi var oğlum? Bir de süre falan var. Ne alaka lan? Ben şüphelenmeye başladım. Tahmin ettiğim görev ya. Tahmin ettiğim görev bu ya. Ay, inşallah faillemeyiz dediğim yani. Bakın gittikten sonra anlayacağız. Aa, muhtemelen tahmin ettiğim görev ya. Şuradan geçebilir miyiz? Tamam, buradan bas gaza, yardır. Yardır hocam, yardır. Seri bir şekilde yardır. Dikkatli yardıralım ama. Boşa vakit kaybetmeyelim. Yetişiriz her halükarda, onda bir sıkıntı yok. Geldik bile zaten hatta. Ay, gözümü kaşıyordum da bu arada. Gözüme bir şey kaçtı. Gözümü sürekli kırpmak zorunda kalıyorum şu anda. O yüzden. Neyse. Ya bu görev zor görev olacak bu arada, onu söyleyeyim. Çünkü Claude adam akıllı koşamıyor. Öyle problemimiz var. Evet. Neden böyle bir arabayı almaya geleyim ben? Neden yani? Neden böyle bir araba istensin? Neyse, anlayacağız şimdi zaten. Ee, evet. Duyuyorum ki sen bayağı meşgulsün falan vesaire diyor. Aa, Catalina. Öl domuz, köpek öl. Evet, ihanete uğradık abi. İhanete uğradık. Ee, bundan madde etkisinde belli ki. Üzerlerine bomba yerleştirmişler. Anlaşıldı olay. Ben buranın lore'unu tam olarak anlamamıştım. İhanete uğramışız. İhanet ediliyormuşuz. Tamam, bu adamları yok edeceğiz abi kısacası.
Direkt aracı patlatırsak ama problem olamaz. Çüş. Oğlum yavaş lan. Hop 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 hop. Oy. Üzerime üzerime geliyorlar. Üzerime üzerime güle güle geliyorlar bir de. Komik mi lan? Gerizekalılar. Oha oha, ne oldu lan az önce? Oy. Şu an acayip aksiyon var. Tamam, onu da patlattık, güzel. Okey, armorumuz G G oldu. Bir tık. Tamam, aracı patlatmamız lazım. Tamam, olay araçları ta- patlatmak tamamen. Tamam, kolaydı ya. Yine kolaydı. Yani doğru pozisyon aldık. Dikkatli hareket ettik ve tek de üstesinden geldik. Şu hastalarına bak ya, tiplere bak. Neyse, en azından bir görevi daha başarılı bir şekilde tamamladık ve aynı zamanda telefon görevlerini de bu sayede tamamen bitirmiş olduk. Oğlum araç yok mu lan alabileceğim? Evet, şaka gibi alabileceğim araç yok. İyi, kendi aracımıza döneriz o zaman. Bir anda patlayıp ölmeyelim de ama. Öyle saçma sapan bir olay yaşanmasın da bir anda. Başka bir şey istemiyorum. O zaman oyunu kaydetmeye gidelim. Ardından da bölümü bitireceğiz. Sıradaki bölümde de, yani çarşamba günü ana hikayeden bu sefer Donald Love'ın görevlerinden devam ediyor olacağız. Ve Donald Love'ın görevlerini yaptıktan sonra zaten üçüncü şehir açılıyor. Yani yavaş yavaş oyunun sonlarına doğru geliyoruz. Az kaldı oyunun bitmesine. Zaten yanlış hatırlamıyorsam üçüncü şehirde telefon görevi yoktu. Daha çok Asuka'nın işlerini yapıyoruz bir yerden sonra. Ondan sonra final geliyor zaten. Asuka'nın görevlerine geldiğimiz anda zaten anlayacağız. Onu da söylemiş olayım. Ha bir de daha tabii Kenji'yi falan ortadan kaldıracağız. O da Donald Love'ın işte zaten. Evet, oyunumuzu bir kaydedelim dediğim gibi. İyi ki de bu arada ne olur ne olmaz diye de şey yaptım abi. X-Recorder'la. Normalde kullandığım ekran kaydediciyle videoyu çektim, yoksa şu an on bir dakika değil yirmi dakika yirmi beş dakika falan olurdu video. İyi tarafından bakmak lazım. Neyse, bölüm benden bu kadar. Dediğim gibi sıradaki bölümde Donald Love'ın görevlerinden çarşamba günü video kanalda olur. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyor olacağız. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki izlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoya bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza abone dilerseniz başka gösterilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilir. Ve videonun da daha fazla çıkmasını isterseniz de hype puanı basmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.